Bütün Türkiye aslında bunu istedi. O billboardlar ne zaman asıldı? Hangi ara tasarlandı? Ve kimler tarafından asıldı? Saat ne zaman asıldı?
Yani bu da çok ciddi bir iddia. Sanki hazırdı bunlar gibi bir göz kırpmanız var şu anda.
Ben gördüğümde çok şaşırdım. Çünkü yıllardır bu işin içinde olan biri olarak o hengamede bunları kimin hazırladığını hep sordum. Hep sorguladım.
Bu çok çok ciddi bir iddia. Yani şu mu ortaya çıkıyor? Darbeden önce darbe sonrasının pankartlarını gördünüz.
Yani siz görmediniz mi? Çünkü sadece ben mi gördüm onu Türkiye'de?
Bir resim gördük ama doğrusu eşiniz tarafından hazırlanmış olduğu iddia edilen bu pankartları darbeden önce görmedik. Ama bir resim biliyorduk.
Yani darbeden önce tabii ki biz de görmedik onu.
Hı hı.
Darbe gecesinin sabahında bütün Türkiye korkma göklerden gelen bir karar vardırla donatılmıştı.
Hı hı. Yani hazırlıklıydı demek istiyorsunuz aslında. Peki şunu
Yani
da sormak istiyorum.
vardır herhalde. Bazen düşünüyorum, yani çok mu abartıyorum, çok mu vesveseye giriyorum? Bu vatanın 17 yaşında ölen evladı gibi bu da bir mücadeledir deyip sabaha kadar bilgisayar başında oturup onları tasarlayan da biri vardır. Belki de bilmem, belki ben çok vesvese yapıyorum.